Lüzumsuz söz yanan ateş gibidir. Onu ağızdan çıkarmamalısın. Sonra kendin yanarsın. Dilin söylediği iyi söz ise akarsu gibidir. Nereye akarsa orada papatyalar açar. Çaresizlik Allah'tan gelen en güzel işarettir. Dua vaktinin geldiğini gösterir. Karşında iyilik bilmez birisi olsa da sen iyilik yap. Çünkü bu yaptığın iyilik mahşer gününde tartıda teşekkür edene yaptığın iyilikten çok daha ağır basar demiş Hazreti Ali. Ya Rabbi bildir de ben beni bileyim. Beni bilen ben ile kendime geleyim. Benim bensizliğim ile ben seni bileyim. Seni bilmeyen beni ben neyleyeyim demiş Hazreti Mevlana. Allah'ım rahmetinle bizi affet. Allah'ım rahmetinle bizi bağışla. Allah'ım rahmetinle bizi muvaffak eyle. Allah'ım rahmetinle bizi koru. Allah'ım rahmetinle kalbimizi nurlandır. Allah'ım rahmetinle rızkımızı arttır. Allah'ım rahmetinle ayıplarımızı ört. Allah'ım rahmetinle göğsümüzü genişlet. Allah'ım rahmetinle kabirlerimizi genişlet. Allah'ım rahmetinle kabirlerimizi nurlaştır. Allah'ım rahmetinle imanla öldür bizleri. Allah'ım rahmetinle mahşerde yardım et bize. Allah'ım rahmetinle sırattan geçir bizi. Allah'ım rahmetinle cennete girdir bizi. Allah'ım rahmetinle nurunu göster bize. Allah'ım rahmetinle Kevser'den içir bize. Allah'ım rahmetinle sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle bizi.